Salatu selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram, sevgi ve muhabbetlerin tamamı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun bütün peygamber kardeşlerine, hanedan-ı Ehli Beyt'e, evladı Resul'e, âl-i ezvacı tahirata, ensar-ı muhacirin, ashab-ı güzin, radıyallahu anhum, efendilerimizin, annelerimizin hepsinin üzerine olsun. bin dokuz yüz altmış sekiz Tokat Zile doğumluyum. İsmim Ömer Döngeloğlu. Ee, Zile İmam Hatip Lisesi'ni bitirdik. Sonra Sakarya İlahiyat. on yıl memleketim Tokat'ta İmam Hatiplik yaptım. İlahiyatı daha sonra bitirdim zaten İlitam üzerinden. Ee, okumayı e, İmam Hatip yıllarından beri çok severdim. Ee, gerçekten benim okumaya karşı ayrı bir bakış açım var. Ee, mesela birçok insan okumayı sevmiyor. Ben bunu bir türlü anlayamıyorum. Yani bir insan niye okumaktan hoşlanmaz bunu anlayamıyorum. Sıkıcı buluyor genelde. Kimisi kitabın kalınlığına bakıyor, sıkılıyor. Kimisi işte efendim konusunu beğenmedim diyor. Halbuki her kitap, yazılan her eser o yazarın bir birikimi, bir gayreti, bir doğumu gibi yani ortaya çıkan bir eser var yani. Allah bizim her dediğimizi bu dünyada yapacak değil. Allah'ın bize öyle bir borcu yok. Biz Allah'tan isteyeceğiz. Allah ne isterse onu yapacak. Hannan olan Allah'ım, sana açtık ellerimizi, boş çevirme ya Rabbi. Mennan olan Allah'ım, eller sana açılır, boş döndürme ya Rabbi.
Merhum Ömer Döngeloğlu hocam, Allah Teala rahmetiyle muamele eylesin, makamını âli eylesin. Yaklaşık on yedi yıl, on yedi yıl oldu. Tanıyalı, e, vefat ettiği zaman, Dar-ı Beka irtihal eylediği zaman, e, meğer tam manasıyla bir dostmuş, dostummuş. E, onu anladım. Çünkü dost sürekli yakınında olur. İstediğin an e, ulaşabilirsin. E, vefat ettiği zaman bir e, yalnızlık hissi. O zaman anladım ki Ömer Hocam gerçekten iyi bir dostmuş. Şimdi e, böyle ekrana çıkan bizler gibi insanlar e, ekrandaki yüzle kulisteki yüz e, birbirinden çok farklı olursa o zaman e, İnandırıcılığını kaybediyor insan. Yani bir insanı tanımak istediğiniz zaman onun sahnede değil de ya da işte kürsüde değil de birebir görüştüğünüz zaman, yolculuk yaptığınız zaman e, daha iyi tanıyorsunuz. Ömer Hocam'la yıllarca biz hem aynı sahneyi paylaştık hem yolculuk yaptık. E, işte Avrupa'da programlarına gittik. E, sahneye çıktığı zaman oturup sanki ilk defa dinliyormuşum gibi ben de tesir e, yapardı sohbetleri. Bu da samimi olduğunun bir göstergesiydi. Allah Teala rahmetiyle muamele eylesin. E, makamlarını âli eylesin. Hem Ömer hocamızın hem diğer hocalarımızın. E, İnşallah cennette Allah Teala buluştursun.
Onu asr-ı saadeti ülkemizde insanlara, gençlere çok güzel bir şekilde anlatan bir hatip olarak, bir peygamber sevdalısı, bir ehli beyt aşığı, bir ashab-ı kiram seveni olarak tanıdık. Hakkında bir şahitliğimiz şu olabilir. O bizlere Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı, ehli beytini, ashabını büyük bir sevgiyle, muhabbetle, hürmetle tanıtan kişiydi. Allah kendisinden razı olsun.
Ömer Hoca'yı en çok etrafa vermiş olduğu pozitif enerjiyle hatırlıyoruz. Kendisiyle her karşılaşmamızda gerçekten neşesiyle, mütevazılığıyla, samimiyetiyle üzerimize hakikaten bir iz, bir tesir bıraktı. Ki hasreten şu an Ramazan'dayız ve gözlerimiz onu arıyor. Birçok insanın gözü onu arıyor. Ramazan'la özdeşleşmiş bir isimdi. Kendisine Rabbimizden rahmet diliyoruz.
Allah Resulü'nün kapısını çaldı anamız Fatıma. Fatıma içeri girdi anamız. Allah Resulü dedi ki Fatma yavrum sende bir şey var dedi. Bugün seni çok sevinçli görüyorum dedi. Yavrum dedi, bana da söylesene dedi. Seni sevindiren şey vallahi beni çok sevindirir Fatıma. Seni üzen şey beni çok üzer. Hazreti Fatıma arkasında sakladığı elini şöyle babasına uzattı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma'nın parmaklarına baktı ki kocaman bir kalın böyle altın yüzük. Üstünde böyle desenleri var. Desenlerin üstünde nohut büyüklüğünde altından bir topuz. Topuzun üstünde böyle işlemeler, desenler var. Öyle harika görüntüsü var ki her kadın çok seveceği bir şey. Allah Resulü yüzüğe baktı, baktı, baktı. Baba dedi, bak Ali bana ne getirdi dedi. Hazreti Peygamber Kızının parmağına baktı, baktı, dedi ki Fatıma yavrum dedi, keşke o yüzüğü parmağına takmasaydın dedi. Ama bunu Hayber ganimetlerinden Ali'nin payına düşmüş ya Resulallah. Bunda haram var mı ki? Bunda günah var mı ki? Yavrum dedi, biz ehli beytiz dedi. Biz ehli beytiz. Bizim yaptıklarımız ümmete yol olur yavrum. Bizim yaptıklarımız Müslümanlara yol olur. Senin parmağında zengin bir kadının takacağı yüzüğü görürse Medine kadınları altın yarışına girerler. Müslümanların fakirlerine, gariplerine sadaka diye gidecek paralar kadınların kollarında, boyunlarında altın yarışına döner yavrum dedi. Biz ehli beytiz yavrum dedi. Dünyanın sevgisi seni almasın Fatıma dedi. Keşke Muhammed'in kızı o zengin kadınların takacağı kadar kaliteli bir yüzük takmış, duydunuz mu? Dedirttirmesen yavrum dedi. yirmi dört yaşında bir kız. İstemez mi ki o helalinden bir altın yüzük takmak? Bir yüzük kadar sevdirmemiş bu dünyayı Hazreti Muhammed kendi öz evladına.
Yerin altındakiler üstündekilerden çoktur. Ancak yerin üstündekilerin hatırladığı yerin altındakilerin sayısı bir hayli azdır. Rahmetli ninem böyle demişti. İnsanın yerin altına girdikten sonra yerin üstündekiler tarafından hatırlanması için izler bırakması lazım. Güzel amel olabilir, güzel evlatlar olabilir, hayırlı bir ilim olabilir, başkalarına fayda getirecek bir mal olabilir. Sadakayı cariyesinin olması lazım ki insanın diğer insanlar tarafından hatırlansın, dualar alabilsin. İşte bizim aziz dostumuz, kıymetli kardeşimiz Ömer Döngeloğlu hocamız yerin altında rahmeti Rahman'a gitti, toprağa karıştı. Ancak öyle güzel izler bıraktı ki bugün dahi kendisini hatırlıyoruz. Yıllar geçse de hatırlayacağız.
Gelecek nesillere kapı açan bir akım, kapı açan bir hocamız, Allah razı olsun. E, aynı zamanda çok e, ehli sünnet programlar yapıyordu. Peygamber Efendimiz ve o güzide ashabını en güzel şekilde aktaran, belki Türkiye'de üç tane isim deseniz mutlaka bir tanesi Ömer Hocam'dı. E, dediğim gibi vefatı bizi derinden üzdü. Ama mübarek bir ayda Rabbimize kavuşması bize güzel bir teselli oldu. İnşallah Rabbim cennette bizleri e, Ömer Hocamızla beraber haşreylesin.
Birçoğunuz Ömer Hocam'ı e, çok iyi tanıyorsunuz. Biz de Ömer Hocam'la birçok program yapmak nasip oldu. Birebir de tanışmak nasip oldu. Yine bir kulisteyiz. Bu işlerin genelde açık söyleyeyim sahnesi biraz farklıdır, kulisi farklıdır. Ama derseniz ki sahnesiyle kulisinde dediklerinin hepsini birebir tatbik eden kim vardır? Anlattıklarını yaşamaya, yaşamaya çalışan, yaşayan kim vardır? Yaşarken de Ömer Hocam diyordum. Arkasından da Ömer Hocam diyorum. Rabbim inşallah bizi de anlattıklarımızla yaşamayı nasip eden kullardan eylesin.
Biz Müslümanlar olarak Müminler olarak ülkemizin üstüne örülmeye çalışılan bu karanlık çorabı yırtıp atmak zorundayız. Bu yüksek sesli yapılmış sloganlarla değil, bu gür sadalarla okunmuş şiirlerle değil, senin sabah namazında ben buradayım ya Rabbi deyip alnını bir çiviyle çivilemiş gibi Sübhane Rabbiyel Ala diye hıçkırırken Doğu Türkistanlı Müslüman bacının sana ettiği bedduayı üstünden kaldırsın diye on dokuz kere, yirmi dokuz kere, otuz dokuz kere Sübhane Rabbiyel Ala dediğin an Allah sana yardım edecektir. Allah size yardım edecektir. Müslüman Arakan'da cayır cayır yanan ateşin içine atılıp öldürülürken senin hala yeni çıkmış bir moda elbiseyi aramak için A V M'lerde beş saat dolaşıyorsan sizin için hiçbir seçim kampanyası, sizin için yapılacak hiçbir akıl verme, size hangi sosyolog, psikolog, sosyal bilimci ne akıl verirse versin, size rüzgar veren Allah'tı, size güç veren Allah'tı. Allah size yardım etmedikçe size kimse yardım edemez. Size kimse yardım edemez.
Ömer Döngeloğlu candır. Ömer Döngeloğlu adamdır. Ömer Döngeloğlu eştir, babadır, kardeştir, dosttur. Ama Ömer Döngeloğlu bunca yılın tanışıklığıyla onu tanıyan, seven, birebir hayatını, özel yaşamına kadar bilen bir kardeşiniz olarak derim ki en çok da samimiyettir, ihlastır.
Ömer Hocam yüzünde tebessümü olan, anlattığı meselelerde samimiyet ve ihlası olan bir adamdı. Allah gani gani rahmet etsin. Yani o, ben sadece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlerdim ondan. Çünkü Muhammedi'ydi. Kur'an-ı Kerim'in esaslarını yani e, ve sünnet-i seneyi net olarak anlatıp o hayatı bizim gözlerimiz önüne bir e, misal olarak seren bir adamdı.
Çocukluğumda sesini duyduğumda Ramazan ve sahur güzelliklerini hatırladığım sesti Ömer Döngeloğlu hocamız. Kendisiyle tanışmak da nasip olmuştu.
E, sahabe-i kiramı bize bu kadar güzel anlatan ve sevdiren bir kişiyi e, maalesef e, bugün e, aramızda göremiyoruz. Ama Allah ondan razı olsun, ona dualar ediyoruz. E, İnşallah Rabbim e, mekanını âli etsin, cennetlerinde en yüksek mevkilerde ağırlasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin.
Değerli kardeşlerim, bakmak her canlının işi. Şu yapraklar bize bakıyor, şahit.
Bu toprak, bu taş, hayvanlar bizi görüyor. Yani ahırdaki hayvan da görüyor, yerdeki böcek de göz vermiş Allah. Bakmak insan, hayvan, bitki herkesin işi. Ama okumak sadece insanın işi. Sadece insan okur. Hayvanlar okuyamaz. Hayvanlar ve bitkiler okuyamaz. Demek ki bizi hayvanlara ve üstün bitkilere üstün kılacak sır okumakta. Biz okuyarak onların üstüne çıkıyoruz. Hem fazilet olarak hem bilgi olarak. Bu yönüyle ben okumayı ısrarla tavsiye ediyorum kadınlara. İlla diploma vermeleri gerekmiyor. Biz okumaktan anladığımız şey bunun sonunda bize ne verecekler? Ya diploma ya dünyalık bir makam, mevki. Hayır. Ben şube müdürü olmak için okuyanları tuhaf bulurum yani. O ayrı bir şey, o dünyalık bir şey. Veya işte bilmem ne olmak için okumayı çok basit bulurum. Asıl insan öğrenmek. O bilgiyi başka insanların, başka canlıların hayatında kullanmak için e, okumalı, öğrenmeli. Ben bu gayretlerinizden dolayı size teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. E, Allah sizleri de bizleri de rızası yolunda hayırlı ve şerefli bir ömür sürmeyi okuyan, anlayan ve okuduğunu güzelce hayatında yaşayan kullarından eylesin.